Rahim. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla konuşuyorum. Allah Teala ireli bizim bütün Türk halkına başta başkan olmak şartıyla, Erdoğan olmak şartıyla selam gönderiyorum. Abdullah Bey'e, bütün çekilişe gönderdiği misafirleri geldi, bizi ziyaret etti. Teşekkür ediyorum ona da, onun ettiği günahlarına da. Bizim Erdoğan Ahıska Türklerinin başından sürgünlüğünü 19. 2019'da kaldırdı. Dedi ki Türkiye, Azerbaycan, Azerbaycan, Türkiye Ahıska Türklerinin vatanıdır, torpağıdır, yaşayandır. Allah razı olsun ondan ki Rusye'den gavurların içinden Ahıska Türklerini getirip ev, eşik yaptı, verdi. Biz ona çok teşekkür etmeliyiz. Biz ondan çok razıyız. Osmanlı kimi? Osmanlı, Gazi Osmanlı. Onu kimi vatanını koruyor, torpağını saklıyor. Ona göre ki çevrilişten bu cemaatin burnu kanlanmazıya çevrilişi sakladı. Hiç kimse ona millet Allah etmesin çevriliş olaydı. Amerika, Rus sokulacaktı Türkiye'ye. Ha, gözleri var onda. Ona göre teşekkür. Allah hayırlı ömür versin. Allah Türk halkımıza, bütün Müslüman halkına ben buradan teşekkür ediyorum. İçinde Abdullah Bay'a da asabi teşekkür ediyorum ki bizim elə bir kinomuzu çekmişti ki hepimiz ağladık. Oraya gidenler. Ben oraya çıkmamın, Erdoğan'la görüşmemin sebebi İrəli Ömer Abdullah Bey idi. Ben oralarda çok teşekkür, çok da minnettarım. Yaşasın Türkiye halkı, yaşasın Azerbaycan. Bayrağımız ucalsın, düşmanımız kocalsın. Allah razı olsun. Çok ben minnettarım geldiğinize göre, bizi ziyaret ettiğinize göre ben minnettarım.